Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte Among.Us oynayacağım. Başlayalım. Arkadaşlar uzun zamandır şey gelmiyordu, video falan gelmiyordu. Çünkü çekecek video falan bulamıyordum. Zaten üstümde hani pek böyle şey yapmadım. Hemen direkt video çekiyorum. Ha, pek hazırlık yapmadım. Bir de arkadaşlar mesela ben video çekiyorum ya. Çekiyorum. Yok o olmuyor. Çünkü ben biraz takıntılı bir insanım. Sesim böyle biraz geç gelsin. Yok abi. Yani o video artık siliyorum o videoyu. Yani yarım saat bile çeksem. Ne oldu lan? Bal kabağı turuncu yap. Hadi lan. Neyse o zaman boş ver, zaten geçti. Şşş. Hadi lan. Hadi be. Oğlum şansa bak lan. Şansa bir de videoda katilim. Evet. Artık onlar düşünsün. Katilim. Ama şimdi katil değilmişiz gibi davranmamız gerek. Evet, kimse görmeden hemen. Güzeldi, kimse görmedi. Evet. Şu an çok mutluyum. Merhaba. Bir de arkadaşlar benim şimdi telefonun depolaması neden TTT dediysem, benim arkadaşlar telefonumun depolaması biraz doluyor. O yüzden videolarda bir yandan o yüzden geç geliyor. Hani ufaktan bir webcam almayı aslında düşünmüyorum. Çünkü hem yani şimdi nasıl anlatayım? Şimdi webcam'le çektim mi benim görüntüm de şey düşüyor. Bilgisayara düşüyor yani buradan ben Bandicam'le çekiyorum işte. Webcam falan açıyorum ya, oyun falan kasıyor. Ha bir yandan böyle yapmak daha iyi çünkü benim bilgisayarın kamerası kalitesiz çekiyor. Böyle daha kaliteli videolar oluyor.
Bir de mesela montajda şu yanlar falan var ya yani. Kesmeyi bilsem keserim de çünkü facecam biraz büyük oluyor da bir sinek git. Dur lan, ben sinekle niye oynuyorum? Hadi lan hadi, gitmeseydim be. Ya niye gittin? Lan aa, bunu kapatabiliyor musunuz? Kapat abi. Niye gittin yani, değil mi? Niye gittin? Niye? Hop. Kellesini aldık. <laughs> Oğlum orada. Ya bu kadar da. Benim rengim neydi lan? Ha. Umarım bulamazlar. Galiba şu an herkes şeyi suçluyor. Siyah olanı suçluyor. Yani anladığım kadarınca. Ay bana... Ay, umarım ben gitmem abi. Yani katil olmuşum bari. Biraz tadını çıkartayım bir iki tur ya. Müthiş. Bye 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 bye. Dur şöyle yürüyeceğim. Oo. Tabi görüyorlar nasıl yapıyorsun diyorlar da kimseye söylemem nasıl yaptım böyle. Va va va. Nasıl gidiyorum ben nasıl? Şöyle şöyle gidiyorum bak. Kellesini aldım o adamın. Şimdi oradan. Umarım bulamaz bulamaz. Buldu ya buldu ya buldu gitti. O yeşilli mi ne işte gitti buldu ya.
Blue bak. Ha daha <laughs> hayır oğlum. Oğlum ben değilim. Umarım gitmem.